Evet, yine karlı bir gündeyiz. Bugün 14 Şubat 2021. Evet, geçen Ocak ayından sonraki yağan ikinci karımız. Gerçekten bu defa iyi yağıyor. Evet, derin yağmış. Geceden beri yağmaya devam ediyor. Hala devam. Beklenen kar ikinci defa geldi. Bu biraz daha güzel yağıyor. Evet, 14 Şubat Sevgililer Günü'ne denk geliyor. Gerçi Sevgililer Günü'nün bir güne ait olması son derece mantıksız geliyor bana ama aslında bugün seven insan için her gün olmalı diye düşünüyorum. Evet, çok güzel. Harika dağlar kardan gözükmüyor. Evet. Manzaramız güzel. Gerçekten beklediğimiz, çok yıllar öncesi gördüğümüz, görmek istediğimiz bugün. Manzaraya bayılıyorum, evet. Seyre doyum olmuyor. Vay. Biraz rüzgar da tabii çıkmış. Esiyor. Aman Allah. Dağlar hiç gözükmüyor zaten. Yukarılara doğru bakıyorum. Şöyle Eybek Dağı'na doğru. Eybek Dağı muhteşem kapanmış. Oralarda olmayı düşünemiyorum. Tipi kar. 2 metrenin üzerinde tahminim kar vardır muhtemelen. Gerçekten evet, özlediğimiz eski kış günleri. Çocukluğuma geri dönüyorum. Biz bu anları çocukluğumuzda hep yaşardık. Bazen öyle günler olurdu ki ilkokula gidemezdik. Rüzgar, kar yolları kapatırdı. Köy içerisinde dahi hareket edemez hale gelirdik. Evet, bacamız tütmeye devam ediyor inşallah. Yansın bakalım. Birazdan kestane patlatacağım. Vay. Maşallah. Bu kar yağışı biraz daha bütün körfez kar altında. Bu mutluluğu herkes dilerim yaşasın. Bugün 14 Şubat 2021. Hadi sevgililer günü herkese kutlu olsun diyorum.